Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar normal Adidas çorapları. Çeşit çeşit. Daha demin bir video gördüm paylaşılmış. Hayatta düşünemeyeceğimiz bir şekilde bu amblemin arkasında okursanız bu taraftan Arapçadan sizce ne yazıyor? Buradan Allah yazmışlar. Onu da geçtim. Belki bir tanesinde vardır diye öteki çoraplarıma da baktım. Ama apaçık ortada ki Allah yazılmış. Farkındaysanız. Allah diye geliyor. Burada da aynı şekilde Allah. Lütfen duyarlı olun ve çorapları atın. Adidas ürünleri almayalım lütfen.
Şu gördüğünüz Adidas çorabın dünyaca ünlü, senelerce bizi keriz yerine koyup, senelerce bütün Müslümanlara giydirip, giydirilmiş olup olan bir çorap. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismini şu armanın altında Allah'ın ismi, çorabı ters çevirdiğimizde Allah'ın ismi yazıyor. Buyurun. Ve ayaklar altına senelerdir bize bunu giydirip ayaklar altına aldık, aldıkları ünlü Adidas çorapları bütün Müslüman kardeşlerimize rica ediyorum. Allah rızası için kimse almasın. Teşekkürler.